Şimdi şu soruda bu arkadaşımız şuraya göre katlandığına göre simetrik olacak. Ora 60, bura 60. Bura nokta, bura nokta. Bura çizgi, bura çizgi. Sonra da şuradan katlanacak değil mi? Artık şöyle bir yer olmayacak. Şurası yok. Sadece burası var. Burada da ne yapıyor? FC boyunca katlanıyor değil mi? Pardon, yine yanlış yere çizdik, görüyor musun? Şöyle katlanıyor. FC boyunca katlanıyor. FC boyunca katlandığına göre yani şu şekilde burası buraya geliyormuş değil mi? O zaman şurası bunun üzerine katlanacak. Dolayısıyla ne olacak? Şurasıyla şurası aynı olacak. Şunlar yine kendi aralarında açıortay olacak. Şunlar da kendi aralarında açıortay olacak. Şu arkadaşlar. Hadi onları da farklı bir renkle göstereyim. Yeşille göstereyim. Bu arkadaşlar da açıortay. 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 Diğer açıortay da aynı bunların kesiştiği noktadan şuradan F'den geçmek zorunda değil mi? Zorunda. Birleştiriyorum. Bu da açıortay değil mi? Tamam. Pekala. Güzel. Burası 60 ise hemen çiziyorum. Şunlar açıortay değil mi? Şunlar da açıortay. Şurası da 60. Bu adam ne oluyordu? 90 artı 60 bölü 2 olmuyor muydu? 120 derece. Evet. Şura kaç derece oluyormuş? 120 derece. Bize sorduğu bu adama kaç kalır o zaman? 60 derece kalır.